İçinde bulunduğumuz koronavirüs salgını hem dünyada hem de ülkemizde birçok sektörde olduğu gibi tohumculuk sektöründe de mevcut uygulamaların sorgulanmasına ve yeni yaklaşımların benimsenmesine ihtiyaç duyulduğunu bizlere gösterdi. Birçok ülkede ulusal ve uluslararası düzeyde gerçekleştirilen kongre, fuar, tanıtım gibi faaliyetler ya ertelenmiş ya da online ortamda düzenlenmiştir. TURKTED, tohumluk ticaretinin aksamaması ve tohumluk tedarik zincirinde sürekliliğin devam ettirilmesi amacıyla geçtiğimiz yıl, Tohumculuk ve Teknolojileri konseptiyle TURKTED Online Seed Fair adıyla çok başarılı bir online uluslararası fuar uygulaması gerçekleştirmiştir. Geçtiğimiz yıl kazandığımız tecrübeleri de göz önüne alan derneğimiz, TURKTED Online Seed Fair uygulamasını iki bin yirmi bir yılında da tekrarlayacaktır. Online fuar, ülkemizdeki ve dünyadaki bütün tohumculuk kuruluşları ile tohumluk teknolojileri ve tarımsal üretimle ilgili faaliyet gösteren kuruluşlara internet ortamında ürünlerini sergileme, birbirleriyle irtibata geçme ve ticari bağlantılar kurma imkanı vermektedir. Bu uygulama ile firmalar daha etkin ve geniş bir şekilde ürünlerini resim, katalog, video gibi görsellerle sergileme imkanına kavuşacaktır. Hem katılanlar hem de düzenleyenler için yüksek maliyet gerektiren fuar masraflarının olmaması, uygulamanın en önemli avantajlarından birisidir. Seyahat, konaklama gibi birçok kalemde önemli miktarda tasarruf sağlanmaktadır. Bunun yanında katılımcılar geniş yelpazedeki ürün çeşitliliğine erişebilecek ve yeni ilişki ve bağlantılar kurabileceklerdir. Bu faaliyetler için vize alamayanlar, seyahat imkanı bulamayanlar daha kolay yolla yeni müşteriler bulabilecek, yeni teknolojilere ulaşabilecek ve bu teknolojileri hızlı bir şekilde üretime dahil edebileceklerdir. TURKTED Online Seed Fair bu yıl on bir on üç Kasım tarihlerinde üç gün süreyle gerçekleştirilecektir. Fuar öncesinde ulusal ve uluslararası düzeyde azami katılımın sağlanması için profesyonel bir ekip tarafından dijital tanıtım ve pazarlama ile reklam kampanyası düzenlenecektir. Fuara tohumculuk firmaları, her türlü tohumluk hazırlama ekipmanı, laboratuvar alet ve malzemeleri üreticileri, bitki koruma ürünleri üreticileri, tohumluk kaplama ürünleri üreticileri, bitki koruma ve besleme ürünleri üreticileri, gübre üreticileri gibi tohumluk teknolojileri ve ürünlerinin üretimini ve ticaretini yapan kişi ve kuruluşlar katılabilecektir. Fuara katılım ücreti iki yüz avro olarak belirlenmiş olup katılımcı firmalara interaktif bir stand tahsis edilecektir. Katılımcı firmalar ücretlerini yatırdıktan sonra kendilerine tahsis edilen alanda sergilemek istedikleri ürünleri ve görselleri standlarına yerleştirebileceklerdir. Fuar boyunca katılımcı firmalar ve ziyaretçiler WhatsApp üzerinden online görüşmeler ile chat ortamında her türlü yazışmayı yapabileceklerdir. Ziyaretçiler fuarımızı ücretsiz olarak ziyaret edebileceklerdir. Fuara katılım, müracaat formu, stand bilgileri ve diğer hususlar ile ilgili sorularınız için lütfen TURKTED Genel Sekreterliği ile irtibata geçiniz.
Derneğimiz, online fuarımıza geçen yıl olduğu gibi bu yılda yurt içi ve yurt dışından birçok firmanın ve Tohumculuk Derneği'nin katılacağına inanmakta olup bu katılımı tekrar görmekten memnuniyet duyacaktır.